Arkadaşlar bugün biz robot oynuyoruz abimde.
Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ece bugün giriş yapmak istedi. Ben de izin verdim. Niye izin vermedim? Arkadaşlar okullar açıldı. Ankara'dayız biz de biliyorsunuz. Gidiyoruz artık okullara. Ece de çok mutlu. Ben de çok mutluyum. Acayip mutluyuz arkadaşlar. Birazcık Ece'nin ne kadar mutlu olduğundan bahsetmesini istiyorum.
Bahsedeyim mi?
Bahset.
Ben mi? Ben em, okulda bazen ağlıyorum. Bu dün ağladım okulda birazcık Efe'yi.
Niye ağladın?
Çünkü Efe'yi özledim.
Beni özlemiş arkadaşlar. O da yanıma getirdi bir öğretmenimiz ve çok mutlu oldu Ece Hanım yani. O kadar mutlu oldu ki anlatamam arkadaşlar. Yanakları büyüdü. Nasıl anlatabilirim? Yani yanakları gerçekten dev gibi oldu değil mi Ece?
Hı hı.
Çok da görüyorsun. Arkadaşlar biraz toplayalım biz. Ece, şimdi bu oyunun mantığını söyleyeyim mi sana? Bak buradan biz benzin...
Söyle. Ayaslara da söyle.
O arkadaşlar biliyor. Buradan biz benzin topluyoruz. Bu benzinlerle de uzaya çıkıyoruz.
Oo, pek mantıksızmış. Tılsım abi baçası aldım mesajı. Tamam istiyorum.
Arkadaşlar Ece bana kızıyor her zamanki gibi. Abi gel birazdan biliyorsun. Neyse devam edelim.
Yoldaşa binelim.
Allah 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 Allah.
Yoldaşa binelim.
Evet hadi devam et. Hı, full değil. Şimdi Adolf, Adolf, Adolf Hitler, Adolf Hitler. Neyse bir şey diyecektim, komik bir şey aklıma geldi. Arkadaşlar bir şuna bineyim. Hadi hadi launch launch. Kalkıyoruz. Ve Ece bir, iki.
Bence Efe bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ayas'a da söylüyorum. Bence D'den sayayım, ben sayayım.
Tamam neyse uçtuk. Arkadaşlar devam ediyoruz. Çok eğleniyoruz biliyorsunuz.
Efe çözsün.
Arkadaşlar Ece bana vuruyor. Rahat bırak beni. Arkadaşlar bakalım ne kadar paramız oldu. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ayas'a bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söylemek.
Söyle bakalım Ece koş.
Ee, Ömer babam da diye. Benim
Neyse. Ece bence sen biraz dinlenmeye git.
Ayas'a ben Efe'yi küstüm.
Arkadaşlar bir dakikanızı alacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ece bize küstü. Ece ile barışmam için bir tane like atmanızı rica ediyorum. Atın da barışalım. Çok istiyor. Ben istemiyorum. Ece cihaz istiyor. Ece hoş. Topla hadi. Beyzinleri çok sıkılıyoruz. Birazdan beni biri arayacak. Adı da Seko olacak. Neyse devam ki devam ki devam ki. Aa benimki buradaymış, benimki buramış. Evet, bulutlara gittiğimiz için bulut ödülü aldık. <laughs> Evet, devam edelim. Resetto. Resetto dedik. Bekle full. E, bir şey getirdim, fullleyelim de. Teşekkür ederim, hoş geldin Rocket. Evet arkadaşlar, biraz daha bir kere bu sefer bayağı toplayacağım arkadaşlar hızlı şekilde. Yine hala edit programım çalışmıyor. Bir tane edit programı bulamadım. Ücretsiz. Arkadaşlar ücretsiz dolu bol da MacBook'lar için hiç yok yani. MacBook'lar da dandiye ısınıyor bu arada. Hemen yanıyor eller. Evet, devam et, devam ki, devam ki, devam ki. Sonra bu da yüz elli. Ben bu sefer bir abartıp beş yüz yapsam mı derdim. Bakayım uzaktan yapabiliyorsun mu? Hadi uzaktan yaparsın. Uzaktan yaparsın. Uzaktan da yapıyorsun. Gidip güzel bir tane e, şey e, toplama aleti almamız lazım. Toplama aleti. Toplama aleti lazım bize. Çünkü çantamı çok yavaş doluyor. Neyse. Ucuz bu çantalar herhalde. Bine çıkıyordu da direkt. Artık kolay topluyoruz bine. Şimdi ben bir tane bine e, bu arada bir gitmeden önce bir çantalara da bakalım. Çantaları da merak ettim çünkü ne kadar fiyatı. Ama çantalar diyorum, toplama aleti. Bunun adı ne oluyor? Anlamadım çok fazla da. Full scope buydu galiba. Geç buna yüz bin. Bu ne kadarmış? Bu beş yüz. He, tamam. Bir, bir, bir. Tamam, ucuz. Hı, tamam. Biz bunu alırız. dört dört fulluyor. dört milisaniyede. Bizimki kaç milisaniyede? Milisaniye mi? Onu da bilmiyoruz. Bir saniyede bu yapılmış. bir nokta sıfır beş. Aynı saniyede. Sec oydu. üç oluyor. Neyse.
Yani backpack is full, doğru. Onu hemen bir boşaltalım abicim. Hayır neredesin? Ha burada. Bir de oyunda koşma olsa kesin vardı da ben basmıyorum. Evet her zaman gibi öyle. Üf, arkadaşlar niyeyse böyle bir içime karıncalanma girdi. Karıncalanma. Bir kere daha yapalım. üç yüz yetmiş beş olsun. İyi para kazanalım. Belki bulutlu yeri geçeriz de. Aa, ya. Yani yani. I see you bak. I see you. Hadi devam et. Tamam bu kadar yeterli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ece geldi.
Pastırma deseydin.
Domates bana pastırma getirmiş. Arkadaşlar kapımı da kapadı Ece sağ olsun. Evet arkadaşlar devam. Allah devam edemiyoruz çünkü dolu. yüz yetmiş beş oldu, hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah ne oldu? Hadi doldur doldur doldur. Hadi abicim doldur abicim. Hadi abicim. Hadi bastım. Hadi devam et. Saat sayma, saat sayma, sayma, saat sayma, sayma. Hadi devam devam hadi. Evet uçuyoruz. Bu arkadaşı geçtik. Dayan biraz daha. Az daha dayan, az daha dayan. Az dişini sık roket biraz. Beyzin dişini azıcık sık. Azıcık sık. Azıcık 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 azıcık. Azıcık sıkaydın dine. Dine. Şimdi arkadaşlar Allah buraya düştük. İyi artık aşağı. Ha, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar ben buna toplama aleti de alabilirim. Başka bir şey de alabilirim. Roketlere bir bakalım. Hızlı gitsin roketimiz. Az harcıyor, hızlı gidiyor. En iyisi. He, bin ucuz diyelim geçsin. He, roket uzun süre böyle kalacak arkadaşlar. Şu roketi daha... Para kalırsa yalnız çanta almayacağım ben. Para kalırsa ona büyük ihtimalle kalacak. Kalırsa alırım vallahi yani hiç umurumda olmaz da. Kaldı, para da kaldı. Güzel güzel. İkinci iki binliği de alabilirdim de almadım onu. Onun yerine roket alalım. Gelişim ya. Allah çok gitti. Bye. Mükemmel, mükemmel, mükemmel evet.
Nerede benimki? Burada benimki. Yani roketimiz daha bir güzeldi. Yani işte. Fena değil. Yalnız bu güzel mi onu merak ediyorum. Hızlı top. Şu yetmiş beşi hızlı bitirsin, benden başka bir şey istemiyorum. Bir dakika. Hı, oldu tamam, bir dakika. Evet arkadaşlar, güzelmiş bu arada bu. Ay, <laughs> kulağımda Levent Efe diyen insanlar çınlıyor. Niye hiç bilmiyorum. Bir dakika. Şundan da. İyi vallahi roketi de değiştik. Şu an iki binlik toplayıcıya gidiyorum. Yani almam lazım. Şu an çanta hızlı doluyor hızlı doluyor gibi görünüyor da. Hiç sıfır, hiç çok önemli, çok değişiklik yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam. Bir dakikamızı alacağım. Daha yetmiş beş yetmiş beş topluyoruz. Allah, ne oldu? Bir şey oldu. Anlamadım. iki yüz yirmi beş. Biraz daha dişime, dişini sıksın diye benzin fazla dolduracağım. En az beş yüz. Çantayı büyütmem lazım. <laughs> Çok lazım hem de. Çantayı büyütmem <laughs> lazım. Yani biraz fazla. Bak üç yüz, üç yüz yetmiş beş, dört yüz doksan üç. Bakın iki kere daha, üç kere daha doldursam var ya, biz rahat gideriz. Üç kere daha dolduracağım. Daha bizim işimiz bu kadar ne ya? Eskiden yirmi yirmi topladık. yirmi yirmi toplasak gidiyordu hemen. Bura benim, bura benim, bura benim değil. Tamam. Ya. Işınlanması de yüz elması nereden buluyorsunuz? Bura benimdir değil. Bura benimdir. Teleport to pet, teleport to pet. Tamam, üç yüz yetmiş beşe gidiyoruz. dört yüz dört. İki kere daha, iki kere daha, üç. Üç kere üç, altı. Tabii ki dokuz.
Hadi yapabiliriz. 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 Son bunu da koyduktan sonra bir kere daha yapacağız. Bunu da koy. dört yüz elli. Son bir kere daha yaptık. Mükemmel. Mükemmel olacak arkadaşlar. Mükemmel. Hadi bakalım. Yaparız. Yaparız. Mükemmel. Niye ben böyle sesler çıkarıyorum? Çok sıkıldım ben ben ben. Evet, koy bunu da mükemmel, mükemmel, mükemmel. Evet. Evet, hadi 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 devam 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 devam. Bu daha hızlı gidecekse bayağı bir fark göreceğiz biz birazdan o zaman. Hadi. Hiç çok çekme, hiçbir fark var. Multiplayer'ım var. Multiplayer'ım var. Şimdi bayağı bir benzin doldurdum. Bu da az az harcıyor biraz daha. Yani çok az az harcadığı söylenemez de. Biraz daha az harcıyor. Daha iki yüzlere daha yeni geldik. Dayanabilirsin, dayanabilirsin. Çıkalım oraya bir çıkalım. Oo, mükemmel. Oo. Oo, tamam. iki bin geçti ya da yalan söylüyorsun bana. Teşekkür ederim. iki bin keş ne diyorsun sen bana? O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Hep beş yüz bilmem bir şey. Arkadaşlar bir dakikanızı alacağım. Bu video uzun olacak. Bu video zaten uzun olacak. Her gün video atıyorum, siz izlemiyorsunuz. E ben ne yapıyorum ya? Ben niye size video atayım o zaman izlemeyecek? Atayım belki bir gün bana bir yararı dokunur. Tak şunu da. Bir de güzel videolar çekiyorum. Kaliteli videolar çekiyorum. Kimsenin umurunda değil. Niye? Bu nedir şimdi? Bu saygı, emeğe saygısızlıktır. Ha, bu düpedüz öyle. Emeğe saygısızlık budur işte. Emeğime saygı duyuyorsunuz. Ben sizin benim emeğime saygı duyduğunuzu görmemişim. Ben böyle bilmiyorum, öyle bir şey olur. Ben bilmiyorum. Sen benim emeğime saygı duymuyorsun. Ben senin emeğine saygı duyuyorum. Sen benim emeğime saygı duymuyorsun. Ben niye senin emeğine mutlu duyayım? Ben niye senin yani? Niye ben, ben niye ben böyle bir şey? Ya ben, ben senin emeğine saygı duyup like atıyorum. Sen bana bir tane like atmıyorsun. Ya ben senin emeğine saygı duyuyorum. Sen bana like atmıyorsun. Bu nedir bu? Nasıl bir e, saygısızlıktır? Emeğe saygısızlıktır. Yani ben bilmiyorum yani. Evet, Azerice de söyledik. Allah be. Bak.
Çık şuradan, çık şuradan. Hayır, ben parkurda çok mükemmelim. Among Us parkuru. Arkadaşlar o zaman bir sonra <laughs> neyse buraya kadar olsun. Arkadaşlar bugünkü bir sonraki, bugünün bir sonraki, bugünün bir sonraki videomuzda ee, bir parkur videosu olacak geliştirmek için kendimi. Sizi öpüyorum baba.